Loadout drop headed your way.
S T G SWİS oynuyor. Gidelim bekle.
Biri şurada loadout çekti. İşaretleyemiyorum ha.
Sanki gördüm. Kaçıyor.
Kaçıyor mu yaklaştık diye mi böyle oldu?
O evin içine saklandı gibi ama.
Bad guy inside.
Lan burada herif ananız. Gelmesin bana. Sıkın ona.
Watch for my frag.
Geliyor. Hayır.
Çok iyi, çok iyi. Ben ölüyorum, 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 ölüyorum. Okan abi direkt bana gelmen lazım.
Yettim. Ulan self hayat kurtardı vallahi.
Aynen, harbiden öyle bu arada. Self'in olmasa direkt beni bitiriyordu.
Get up and grab that.
Ulan.
Araba araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Sağdan araba geliyor, araba geliyor.
Bizde taşak. Termit var, yapıştıracağım.
Tarıyorum ben.
Watch for my frag.
Disable, disable, disable. Arkadaş burada.
İkisi de down.
Araba da patladı, öldü. Team wipe vermedi.
Bir kişi daha var, bir, bir kişi daha var, sola geçti.
Ben niye kimseyi görmüyorum? Self bastı.
Kalktı.
Get inside.
Otun içindeydi çünkü ya.
Woo!
Bunun killini kime verdi? Bana vermedi, canı birdi.
Bana. Bana bana.
Okay. Burada cluster var.
Mark the field upgrade.
O konuda fullüm.
eighty-nine prime.
Ee, arm, şey, munition olan var mı üstünde?
Armor box var. Aldım.
Ona göre selfie salacağım ben.
eighty-nine prime.
Yok.
Benim işim yok üzerimde.
Tamam, ben saldım.
Osman zırhım yok.
Bomba arıyorum ya, bomba bomba.
Yukarı tırmanıyorum. O airstrike'ı almayacaksanız boşa atsanız ha cluster'ı.
Yalnız var ya, termit arabanın ağzına sıçıverdi.
Hmm, o bir tanesi arabadan inmedi.
İkisi...
İnat etti. Patlayınca öldü değil mi o?
I want airstrike fire here.
Galiba.
Got your request. Cluster strike is active.
Bak şimdi üç kill geliyor Osman'a.
Yok gelmez.
Killer iki üç dörttü, ben dörttüm. <laughs> üç dört beş oldu. Ben hala dörtüm.
Sağdan mı çıkalım? Aynen, mantıklı olur.
Burası biraz önce benim fightladığım market değil mi?
Bir kırıldı, down.
Evet. Aa neresi?
Bir kırıldı, bir down var.
Nerede nereye attın? Ha, işaret geldi.
İşte o su kulesine attım, su kulesine, su kulesine.
İşaret geldi.
Hmm. Ha geldi mi?
İşaret geldi.
Tamam.
Ben ne dedim ama? Bak üç kill geliyor dedim, olsun bir damla geldi.
Nasıl?
<laughs>
Marketin orada sınırda bek.
Bize mi attı?
Ben hiçbir şey alamadım ya marketten.
Ben de alamadım.
Kırık.
Canı bir, canı bir down.
Bir değil, bir değil.
Biri de aşağıdan sıkıyor. Aşağıdan sıkıyor burada burada.
I got this. The bastards are shooting at me!
Yakın mı?
Yakın yakın. Hafif sağ çapraz.
Fuck. Bana hemen dokunabilirsiniz markete yakın olmam varsa.
Yakınım da şu arka arka sakat. Arka bakıyor.
Gördüm, gördüm. Tam işaretimde.
Bring on the airstrike!
Markete gidiyorum.
Phoenix three, strike inbound.
Yukarıya dikkat et abi.
Yukarıya hava saldırısı attığımda gidiyorum.
Okey.
Aşağıdakileri vurdunuz mu, yeşildekileri?
Hayır. Ben bir kişi vurdum, onu da sen ölmeden önce vurmuştum.
Airstrike here, please!
Abi yukarı yukarı yukarı.
I'm pinned down!
Yukarıya bakıyorum abi. Yukarıya bir mermi vurdum sadece.
Tamam ben bir
Bence bu kaçtı bu arada. Ve ikiydi diye tahmin ediyorum ben.
down. Yukarısı down bir.
Down. Ah be, airstrike'ım olsaydı direkt atardım.
Her şeyimi çaldım, kaçıyorum.
Yakındaki nerede? Ben de bir markete bakayım. Ne oldu, yukarıda işaretlendi? Bize mi attı?
Airstrike here, please!
Birisi bastı oraya.
Strike inbound.
Abi orası bir takım white'landı, bir takım içeride kaldı.
Right down!
Abi iki tane team wipe geldi sanki.
İki tane mi geldi?
Evet. İki team wipe geldi bro.
Üç olabilirler.
Evet.
Evet evet üç üç.
Arkam! Ay ananı be!
Neresi?
Nereden vurdu ya? Gel gel içeri gel.
Sıkıyor bakın.
Oo gördüm, uzaktan sıkıyor baya.
Yürüyemiyorum.
Airstrike attım, airstrike attım, gel.
Burada kaldım buraya, yapıştım buraya. Yürümüyor herif ya, çıldırttı.
Aşağı dinle. Şurada.
Rally here!
Milletin downlarını bitirdim galiba.
Şurada market de var, çıkıyorum. Hı. Sen orada büyük ihtimal hepsi fight diyordu.
Adam gördüm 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 gördüm.
Sen büyük ihtimal hep kırıkları
Gördüm şuradalar.
Rally here!
çaldın adamdan. Çaldın da yani vurdun yani. Şimdi çaldın deyince kızarsın.
Bring on the airstrike!
This is Phoenix three, strike inbound.
İşaret abi, işaret cluster atayım oraya.
Contact!
Ben attım.
Bir tane daha attım ben.
Bir tane daha var.
Çok iyi. Full airstrike'la kill alıyorsun ha.
Ha? Yok down'um vardı, ondan aldım.
Ha, okey.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Bir tane daha var.
Attım ben airstrike oraya. Bir tane daha attım.
Aldım. Kill'imi aldım. Bir white daha var.
Bir tane U A V bassak mı ya?
Bu silah neden?
Yok abi, paranı versene bana.
Al kanki.
Sağ ol.
Hava saldırısı alacağım, yere düşecek.
Ne düşecek?
Ye, hava saldırısı alacağım. Üzerinde yok yoksa kimsenin.
Alıyorum ben, alıyorum, alıyorum ben.
Bende var, cluster var bende.
Düşün.
Tamam, bir de self alıyorum ben. Ya self almıyorum ya, vazgeçtim.
Al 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 al.
Al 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 al.
Al bro.
Aldım.
Birinde olunca iyi oluyor.
Demin hayat kurtardı.
Evet evet. Sağ üst markete dikkat edelim de.
Bas bro istiyorsan. U A V aldıysan.
U A V yok ki. Yok yok, on iki bin ya.
Ha, alma.
U A V kimse basamıyor şu anda ya.
Evet evet.
Abi şu an aslında High Alert'te oynanacak oyun.
Harbiden öyle bu arada. Bu helikopter ne alaka? Sabit duruyor. Sniper'ınız varsa vurursunuz bu arada.
Geldi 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 geldi. Sıkmıyorum.
Açım yok, açım yok,
Şimdi.
İki kişi, iki kişi.
açım yok, açım yok. Benim açım yok.
Airstrike attım, kaçışacaklar. Oraya bakın.
Ben, bende bende biri.
Kırık o. Sendeki kırık.
Ben downladım birini.
Sende mi?
Aynen, bir tane de öldürdüm.
Yettik.
Öbürü de öldü. Bir kişi kaldı.
Kimseyi göremiyorum.
Biri hemen tepemizde noklamıştım.
Tepeye bakıyorum.
Gelsenize benimle biriniz, şu yukarıdakine bir bakalım.
İ- iki çizgi.
Gel gel, yürü yürü, ben arkandayım.
Tamam, şurada nokladım. Üçüncüleri nerede acaba?
İki çizgi dikkat.
Hı hı.
Gördüm.
Burada ceset.
Contact!
Kırık. Dal.
We need to get to the safe zone.
Tamam mı?
Selfie var muhtemelen.
Başka sıkıyor sniper.
Aşağıdan sniper.
Gördüm.
Onun selfie yok bu arada. Başka grupmuş o.
Odadan, odadan.
Ya beni bitirdi ya. Onlar üç kişi bu arada.
Odadan.
Bir, birini aldım.
Marketten bana dokunma şansınız var mı diyeceğim. Paranız yok.
Para yok. Adamlar, adamlarda var mı?
Para yok, para yok.
Hava saldırısı duruyor mu üzerinizde? Şunu alsana.
Yok.
Bende var.
Get up and grab that.
Nerede bro, var mı?
Bıçağım var Osman abi. Bomba yok.
Kısmet be gülüm.
Ha, yok, benim kısa barrel'ı güzel değil. Plunder'da kask oynamak lazım.
Osman şunun çatısına uçalım buradan.
Yakın yakın gidelim ya. Zaten yukarıdayız ya.
Tüh, hiç market yok alanda ya.
Gerek var mı sence?
Bilmiyorum. Bak bir adam bir burada.
Tamam.
Osman abi bir heartbeat baksana sağına doğru. Neyse uzaklaştım.
Şeye gidiyorum ya. Şuna gitsem market yok.
I'm on that contract objective.
Market yok.
Hmm, kapanacak.
Market yok yok hiç yok.
Onun içi adam dolu. Şunun içi.
Abi solumuz ve sağımızdan gelen olmazsa yukarıda kalacağız.
Olmayacak gibi.
Şimdi yukarıdayız.
Silahını görüyorum bu köşede. Bak bak bak, turuncuya bak. Camda silah gözüküyor. Gördün mü? Altta bak.
bir, iki, üç.
Ayağı gözüküyor. üç.
Yemiyor değil mi?
Ya, içeriye airstrike atıyorum.
Silah gözüktüğü zaman vurursunuz da.
Onu atma, atma, geçilmiyor burası.
Alta indi. En altta. Down. Basıyorum.
Osman abi camdan gir, camdan sağdan.
Öyle yapacağım.
Birini bitirdim.
Get it shot. Kill them.
Çok iyi. Ama wipe vermedi.
Dikkat et.
Altında sanki Osman abi.
Yok. Ben Osman'ın altındayım.
Göremedim. Şeydi. Taygun'du. Şey Okan'dı.
Ne bileyim, tam altında yatıyor gibi geldi bir anda. Kamyon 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 sağda.
Lan hard. Hiç bombam yok. Bulaşmayacağım.
Direkt atlamış. Bir mayın Osman abi.
Munition attım.
Bir mayın fırlat. Allah harbiden bu map'te oynanacak en iyi silah GRAU ha.
Atladı. Aa mükemmel. Şöyle söyleyeyim.
Evet. Ben yapmıştım da oynamadan sildim.
Şunun içinde. Alt katta.
Tam dibiniz var ha, unutmayın onu.
Hadi şarjör alan ya.
Osman abi sağı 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 sağı. Onun sağı. Hayır hayır, o adamın sağı.
Gördüm.
The bastards are shooting at me.
Nereden?
Sağ tarafına.
Sağ çaprazdan yedim.
Ha, başına.
Hafif sağlı yedim. Şöyle yedim.
Sollu gidelim.
Marking the spot.
Armor'dayım.
Get back in there.
Altımız.
Adamdan armor da al. Ha.
Tam şunun içinde. Şurada. Bir saniye. Şunun altı arkasında.
Alanda, aa, yukarıda kal. Yukarıda kal abi. Yukarıda kal. Yukarıda kal.
Öyle yapacağım bro.
Aha.
Sağdaki kuleye çık Osman abi. Sağdaki kuleye çık.
Çıkılıyor mu oraya?
Yok mu merdiveni? Olması lazım. Var var. Bak merdiveni var. Çok güzel yere. Çıkarsan.
Osman oradan sol altıma baksana bro. Turuncu işaretime.
Bakıyorum.
Orada adam var eminim. Yüzde yüz.
Bakıyorum.
Tam onun arkasına girdi çünkü. Çıkacak şimdi. Ben de karşıya bakıyorum.
Osman abi sağdan tek yemeden.
Ben de ondan tırsıyorum şu anda, biliyor musun?
Bak benim işaretimde adam var çünkü.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Emin misin adam olduğunu ya?
Yüzde yüz. Vurdum hatta. Bak burada.
You're in the top five, but
Aldım.
Güzel.
don't get comfortable.
Alta geçiyorum ben de.
Patlatsana o bombayı. Neyse. Camdan içeri at bence. Camdan içeri.
Şöyle mi?
Aynen.
I want airstrike fire here.
Aha.
This is Phoenix three. Strike inbound.
Osman son üç. dört takım.
Gas moving in.
dört takım üç kişi.
Down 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 down.
<laughs>
Ah bir açım olsa indirirdim.
Şurada adam. Şurada adam.
Bakıyorum da açım yok.
Bu kuleye çık Osman abi, sağındakine.
Kuleci
yirmi yedi metre.
Adam.
Osman.
Şurada şurada yanımızda.
eighty-nine prime.
Kulübede adam.
Bu kulübenin içinde mi?
Hı hı. Kulübenin dışı da olabilir. on sekiz metre diyor.
Abi dikkat et.
Malı...
İçinde içinde Osman abi. Cam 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 cam. Camda.
Son iki. Üç takım.
Biri down da onların işte yukarıdaki onlar.
Gördük.
Atlasınlar abi.
Son bir orada.
O değil, o değil. Onu vurdu. Onu vurdu. Aynı açıdan bakıyoruz.
Gelecek size her türlü.
Aynı açıdan bakıyoruz.
Sağlı gelmesin de dikkat edin ha, görmezsiniz.
Sağa bakıyorum.
Büyük ihtimal tam maviden atlayacak. Orada orada Osman abi.
Orada. Bana sıkıyor.
They never stood a chance.
İşte bu.
Peki.
Let's get you home.
Bu ne ya?
Bu nedir
Güzel oyun.
Ben niye bu kadar şey oldum?
ya?
Öldüm.
Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now. Yeah. Give it up. Come on. Give it up. Make some noise out there.